Önümüzdeki günlerde Akit'te
Tırnak içinde İs- İslamcı cizvitler var mı?
<laughs> olabilir.
Şimdi size diyorlar ya yeşil gladyo hani bazıları.
<laughs>
Şey o geçen hafta biz burada konuştuk İbrahim Karagül'ün tweetlerinden dolayı. Yine bağlanırsa dediğim şey yönetmenim geçerlidir. Ee, hakaret davası falan açtınız mı? Nedir yani? Ne yaptınız? Düşünüyorum dediniz ya.
Bu yani. Bugün bugün kendi aleyhime bir suç duyurusunda bulundum.
Nasıl?
Daha önce Tayyip Bey hani şiir okuyunca biz de şiir okuduk diye Hasan Celal Şener Yurdat'ın ben de işledim.
Ha, tamam, o suçu ben de işledim. Tamam, onu biliyoruz.
Benim hakkımda da dava açın demiştim. Ben de bu defa İbrahim benim hakkımda işte bu
Küresel çetenin piyonudur diyor. Evet, beni vatana ihanet etmekle ima ederek suçluyor
piyanodur diyor. Bu işte bu Birleşik Arap Emirliği'ndeki o lobiyle beraber çalışıyor diyor.
olduğunuzu. Hı hı.
Ben de savcılığa kendim hakkımda suç duyurusunda bulundum.
Ne dediniz?
Bu konuda eğer elinde bir belge, bilgi varsa bunların savcılık tarafından istenmesini, ayrıca bu konuda Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne yazı yazılarak istihbarata benim hakkımda hıyanet vatanı.
Hı hı.
<laughs>
Kendini ihbar etti değerli izleyenler. Dilipak anlıyoruz.
Ha, elinde bu yönde kimin ne kadar bilgi belge varsa İstanbul Anadolu Yakası Cumhuriyet Başsavcılığına göndermesini talep ediyorum.
Bilgi belgesi varsa savcılığa.
Bu arada tabii İbrahim Karagül daha önce Yeni Şafak gazetesinin yayın yönetmeniydi.
Hı hı.
Evet. Ve bu A K P'nin papatyaları davasının açılmasında da yine bir Yeni Şafak yazarının
Hı hı.
bir Twitter ile başlamıştı.
Böhürler miydi o?
Ayşe
Hı.
Böhürler, evet. Aa, o zaman da konuştum Ahmet Albayrak Bey'e de söyledim. Yani ne oluyor?
Hı.
Ben Yeni Şafak ilk çıktığında başyazarıydım oranın.
Yani.
Yani biz sizinle çok eskilerden, yani yetmişlerden tanışırız.
Yok.
Ömer Bolat benim çok yakın, samimi arkadaşım.
Yani.
MÜSİAD'da beraber çok uzun zaman çalıştık. Ee, madem bu arkadaş da gazetede ve eskiden beri benim aleyhime bir takım haberler, e, bu tür mesajlar veriyor. Onları da mahkemeye sundum. E, gazete arşivinde bu tür bilgiler varsa, şimdi o yok.
Hı.
E, savcılığın Ahmet Albayrak ve C E O'sundan Ömer Bolat'tan da hmm. bu konuda bilgi istemesini, yani Yeni Şafak yayın grubunun e, elinde bilgiler versin.
Hı. Elindeki bilgi, belge ne varsa benim aleyhime, vatana ihanet ettiğime dair iddialarda
Bir de işte bu Ahmet Taşgetiren de bunun gibi diyor.
adı geçmişti. Hmm.
Ahmet Taşgetiren de çağrılsın.
Hmm.
Onun da benim, yani belki o temizdir, ben böyle bir <laughs> o kirlen, kirlenmesin.
Benim yüzümden kirlenmesin. Benim üzerimde varsa. Ha.
Kendim hakkımda <clears throat> böyle bir suç duyurusunda bulundum. Sanıyorum üç beş sayfalık bir ana metin var.
Hı hı.
Avukat Ke- Keleş Timur dilekçeyi verdi. E, toplamda on beş sayfa ekleriyle bu Twitter'lar.
Hı.
E, bu konunun incelenerek hakkımdaki, aleyhimdeki delillerin toplanıp eğer gerçekten böyle bir suç işledimse cezalandırılmamı.
Evet. Dilipak kendini ihbar etti.
Yani e,
Savcıya. Hakkımda değerli izleyenler. Şimdi Dilipak'ın son günlerdeki açıklamalarından dolayı Twitter üzerinden Dilipak'a ayar vermeye çalışan bir takım isimler var. Biz burada ekrana da getiriyoruz. Ee, en, en, en son İbrahim Karagül attığı birkaç tweetle, yani iki hafta üst üste bu konuyu özellikle işledi.
Taksim Camisi üzerinden başladı.
Taksim Camisi üzerinden. Evet, Dilipak'ı hatırlayacaktır müdavimlerimiz. Ee, Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai, Muhammed Dahlan ekseninde o küresel çetenin amaçlarına hizmet etmeyi ima ederek Dilipak'ın deyimiyle vatana ihanetle suçladı beni diyor. Elindeki bilgi belgeleri Karagül'ün savcılığa vermesi için kendi hakkımda suç duyurusunda bulundum savcılığa. Benim vatana ihanetimi araştırın. İbrahim Karagül'e belgeleri sor, sorun, varsa elinde getirsin. Hatta bir dönem çalıştığı gazeteye sorun, getirsin. Doğru mu anladık? Özet yapıyorum ben.
Tabii MİT'e, MİT'e sorun, Emniyet İstihbarat'a sorun, Genelkurmay'a sorun.
İşte bu konularla alakalı.
Evet, yani elinde ben buradan çağrı yapıyorum.
Evet, hakkımızda.
Ee, sadece Akit okurlar açısından değil, ee, benim böyle bir e, işim varsa, kim varsa bu konuda benim aleyhime e, işte ellerine bir fırsat geçmiştir.
Hı hı.
Ee, ama tabii olmadık bir şeyi söylemesinler, sonra bak onlar hakkında tazminat davası açarım, iftira etmesinler, hakaret etmesinler, belgelerini sunsunlar.
Aha fırsat. Hı.
Ee, savcılıkta hakkımda takibatı yapsın.
Dilipak kendini ihbar etti. Yazın yönetmenim altta.
<laughs> Ama yani işte Tayyip Bey'in şiirini de okumuştuk.
Yani ya bu, bu çok önemli yani.
Evet. Yani sadece de Erbakan'ın suçuna da katıldık. Erbakan ne demişti? Her tarafa ne mutlu Türk'üm diyene yazarsanız ötekine ne mutlu Kürdüm diyene dediği için saldırdılar. E ona da katıldık.
Şanar Yurdatapan'ın bir takım işte iddia edilen suçlarını üstlenmişti.
Tabii Hasan Celal Güzel'e de katıldık. Bozlak'a da katıldık.
Evet.
Yani suç olmadığına kanaat getirdiğimiz fikirler e, sebebiyle haklarında dava açılanların e, o sözlerinin e, yazdık, tekrarladık ve savcılığa hmm. kendimiz hakkımızda suç duyurusunda bulunduk.